Merhaba sevgili Başaklar. Bugün 14 Ekim Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün günlük hayatınız ve iş yaşamınızda yeni adımlar atmanıza yardımcı olacak enerjiler altındasınız. Kendinizi çok aktif, enerjik ve girişken hissedebilirsiniz. Hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Gün içerisinde birçok işe yetişmekte zorlanabilirsiniz. Ancak yardımcı arıyorsanız eğer bunu bulmakta da zorlanmayacaksınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 14 Ekim Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay sabah erken saatlerden itibaren Güneş'le üçgen açı içerisinde olacak. Sabah saatlerinde ve öğle saatlerinde bu olumlu enerjiyi iş ve özel ilişkilerimizde hissedebiliriz. Yeni girişimler, önemli başlangıçlar için destekleyici bir gündeyiz. Zihinsel olarak da oldukça hareketli, yaratıcı bir gündeyiz. Bu nedenle uğraştığımız projelerde, özel çalışmalarda yapabiliriz. Öğle saatlerinde de olumlu etkiler devam edecek. Akşam ve gece saatlerinde Ay-Mars karşıt açısı huzursuzluk ve içsel gerginlik yaratabilir. Özellikle küçük kazalar, sakarlıklara karşı biraz daha temkinli olmamız gerekiyor. Ay 23.30'dan itibaren boşluğa girecek ve kısa bir süre sonra 00.07'de Balık burcuna geçiş yapacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.